Evet arkadaşlar. Yeni evlendiniz yanlışlıkla diyelim ki yatak odasının aynasını duvara montelemeniz gerekiyor. Davlumbazı takmanız gerekiyor. Ya da televizyonu duvara monte etmeniz gerekiyor. Elinize böyle bir Makita marka şarjlı matkap elinize geçti. Deli olan. Bunun matkap ucunun nasıl takılıp çıkarılacağını gösteriyorum. Şimdi ben bunu takıyorum arkadaşlar. Takması basit. Takmada bir şey yok zaten. Takmada direkt oturtturuyorsunuz. Niye girmiyor lan? Heh. Biraz döndürüp takıyorsunuz. Çıkarması asıl dert. Normalde diğer şarjlı matkaplarda döndürür öyle çıkarırsınız. Saat yönünü tersine döndürürsün. Şuradan tutarsın. Herkes bilir. Ama bu biraz farklı. Şuraya basıyorsun. Yani şunu kendine doğru çekiyorsun. Ondan sonra çıkarıyorsun. Öteki türlü hayatta çıkmıyor. Bu da dünyada öğrenemeyeceğiz bilgilerden bir tanesiydi. Teşekkürler.